Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle adam gibi Spider-Man ol- olacağız doors'ta. Ee, oyunun adı Yer Çekimi Doors. Evet arkadaşlar, adam Spider-Man olmaya başlamış. Biz de başlayalım. Şöyle zıpla zıpla, takıldım. Zıpla. Arkadaşlar, oyun acayip baş döndürüyor. Hop. Hele şükür. Böyle açıyoruz kapıları. Oyunda canavar yok. Üf. Üf. Arkadaşlar, oyun acayip gıcık. Evet arkadaşlar, Spider-Man olarak duvardan yürümemiz gerekiyor. Tavandan yürümemiz gerekiyor. Evet, böyle açıyoruz kapıları. E'ye tıklıyoruz. Para çıkmıyor. Jeff Shop, Shop yok. Böyle gidiyorsunuz. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kapıyı açtık. Sekizinci kapı. Spider. Spider gücü. Spider'da böyle de zıplayabiliyoruz. Spider, Spider, Spider. Spiderman, Spiderman. Karşımda bir insan vardı. Bir karakter vardı. Kim acaba? Evet arkadaşlar, gördüm. Hızlıca onun yanına gidiyoruz. Karanlıkta böyle sesler geliyor. Çok anlamsız bence. Adam kapıyı açmakta zorlanıyor. Ben de zorlanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Aa, ne oldu? Ben Spiderman. Spiderman. Sp Spiderman. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha ha. Arkadaşlar, arkadaş bug'a girdi. Bak bu du du dun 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 dun. Aç. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Neyse ben açayım. Aa, orada bir tane daha adam var. Ben açtım senin için. Öf. Ama geçersem memnun olurum arkadaş. Evet arkadaşlar, ikili olarak gidiyoruz. Deminki adam bizi bıraktı. Spiderman, Spiderman. Yani hangi adam bu oyunu yapmayı akıl edebilir ya? Hangi adam? Bir yere değdiğimizde direktmen gidiyoruz. Çık ya. Çık. Çık, videodayım, çık. Bakın arkadaşlar. Hop direkt. Spiderman, Spiderman.
Bakın arkadaşlar, abi de Spiderman olmak istiyor. Kapıyı aç, kapıyı. Kapıyı açmayı da mı bilmiyorsun? Dolabı girmeyi deneyeceğim. Öf. Hadi, hadi yapabil. Yok arkadaşlar, bu oynayışla biz asla hiçbir şey yapamayız. Adam gitmiş ya. Hadi, hadi, hadi aç. Ben o adama bakmak istiyorum nasıl oynuyor diye. Arkadaşlar figür de var oyunda. <laughs> Yani Seek yok ama figür var. Yine karanlık oda. Ama arkadaşlar oyun güzel. Yani baş, başını döndürmek isteyenler böyle yapabilir. Bakın arkadaşlar doksan ikideyiz. Hadi hadi ha gayret kardeş. yirmi yedi. Arkadaşlar böyle bir yer. Bir de yukarı çıktığımızda böyle daha geniş gibi durmuyor mu sanki? Böyle daha geniş gibi duruyor değil mi? Bunu yorumlarda yazmanızı istiyorum. Şimdi gidelim. Bu sefer çıkmayacağım. Cidden başım döndü. Ve arkadaşlar yüz abone olunca e, yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar bunlara bakmayın. Seek gelmeyecek. otuz birinci kapı. Nazar değmesin. Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın. Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dır. Artık Spiderman gibiyim. Spiderman'e bin basarım, bin basarım, bin basarım. Bakın arkadaşlar iyi izleyin. Bir şey göstereceğim. Ha, olmadı. Olmadı. Bakın arkadaşlar hop. Böyle araba yarışındayım. Gidiyorum gündüz gece. Ü, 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 ü. Arkadaşlar cidden sinir bozan bir oyun bu. Aa, çok uzun koridorlardan geçiyorum. Ama bıkmayıp devam ediyorum. otuz altıya kadar geldim. Oyun baga girmiş. Karanlık mı şimdi bu oda?
Arkadaşlar buraya ışık koyuyor, oraya koymuyor yani. Ne kadar yani ne kadar anlamsızca. Burada bin tane ışık var, orada hiç ışık yok. Tasarruf, tasarruf. Orada zaten aydınlatma yapıyorsun. Haydi. Ha gayret. Haydi. Spiderman, Spiderman. Her yere çıkar, gider. Spiderman, Spiderman. Kötüleri, kötülerin düşmanı. Kötülerin korkulu rüyası. İyilerin rüyası. Durududut, durududut. Spiderman, Spiderman. Açıl susam açıl. kırk beşe geldik arkadaşlar. Açıl susam açıl. kırk altıya geldik arkadaşlar. Çok gıcık bir oyun. Buga girdim. Bak yine tasarrufsun. Bak tam şuraya iki tane ışık koy. Buraya üç tane ışık koymuşsun. Bak şurada iki tane. Orayı da oraya koysan olacak. kırk dokuza girdik. Figür. Arkadaşlar figürün kafasında oynuyorum. Arkadaşlar yine burada bir şifre çözeceğiz ama yani kısa. Star, Octagon. E, yıldız ve oktagon'u bulacağız. Yıldızı hemen bulalım. Star dört. dört iki. dört iki. dört iki. E, dört iki bir şey bir şey. dört iki bir. dört iki altı bir. dört iki altı bir. Bakın arkadaşlar bugünü buldum. Aa, ay gidiyor. Arkadaşlar bu kadar yol geldik. Bakın şurada da figür var gördüyseniz. Tam mouse'umun orada.
Arkadaşlar. Niye iki tane altı koyarsın ki yani? Ee, square hexagon sekiz. Arkadaşlar, kapıyı açacağım şimdi. sekiz. Enter. Sen şaka yapıyor olmalısın.